Affetmek sizin için ne demek? Kolay mı zor mu mesela? Asla affetmem diyenlerden misiniz? Herkesi ve her şeyi hemen affedenlerden misiniz? Hayatta hiç affedemediğiniz biri oldu mu? Bir düşünün onu. Sorgulamak zor gelir ama aslında hayatı kolaylaştırır bir süre sonra. Affedemediğiniz kişiyle ilgili ve size yaşattığı şeyle ilgili bugünkü duygunuz ne? Öfke mi mesela? Utanç mı? Derin bir üzüntü mü? Suçluluk mu? Bazen biri bizim canımızı yakar, biz kendimizi suçlu hissederiz ya. Öyle bir şey mi? Hiçbir şey hissetmiyorum gibi bir yer mi? Nefret mi? Genelde yasaklı duygular gibi konuşulmaz hiç. Mesela o affedemediğiniz kişi affedemediğiniz şeyi yaptığında siz hayatın nasıl bir dönemindeydiniz? Nasıl davranırdınız ona? Nerelerde teslim olurdunuz? Aslında soru şu, neye izin verdiniz? Bizim zaaflarımızla da ilgili. Diyeceksiniz ki hırsızın hiç mi suçu yok? Var. Ama biz de bir yerlerde bir şey yaptık yani, o pencereyi tam kapatmadık ya. Evimizin yani içimizin bütün gizli bölmelerini ona gösterdik. Onu yapacağını bile bile bütün sinyalleri verirken yaptık o izni ya. Yani o yüzden hayatınızın nasıl bir dönemindeydiniz o dönem diye soruyorum. Şimdi olsa nasıl davranırdınız ona? Bir düşünelim. Daha nokta nokta davranırdım. Şu nokta noktaya izin vermezdim. İnsan böyle düşünüp hissettiği zaman aslında önce kendini affetmeye başlıyor zamanla. O zamanki halim, o koşullarda, o zamanki zaaflarla, hayatı bildiği kadarıyla buna izin verdi.